Amin. İnşallah.
Benim sorum şu hocam. Kaza ve kader meselesini niçin gaybi bir mesele olduğunu açıklar mısınız?
Eğer onu bilseydim gaybi olmaktan çıkardı zaten. <laughs> Bir tarafıyla gaybi diyelim. Bir tarafıyla zahir, bir tarafıyla gaybi. Zahir olan tarafı bizim eylemlerimize bakan tarafı, irademize bakan tarafı, tercihlerimize bakan tarafı. Yani dinamik kader dediğimiz kader bizim için meçhul değil. Çünkü Rabbimiz neden razı olacağını yazmış, neden gazaplanacağını da yazmış. Yasakları var, emirleri var. Allah bir şeyi yasaklayıp da ondan sonra onu size kader kılar mı? Allah bir şeyi emredip de ondan sonra onu yapmamayı size kader kılar mı? Dolayısıyla irademiz alanına düşen, alanına giren hususlar bizim bilgimiz alanına da giriyor. Ama Allah'ın külli iradesi alanına giren hususları biz bilmiyoruz. Dolayısıyla eşya, hatta hadisat, hatta insana ilişkin makro kader diyebileceğimiz o büyük fotoğrafın tamamını hiç kimse göremez. Zira onu görmek, Allah'ı görmek gibi olurdu. Bu ise bu gözler için imkansız. Dolayısıyla biz bize düşen tarafıyla görevimizi yapalım, vazifemizi yapalım. Zaten Allah'ın bilmesi gerekenleri Allah bilir, biliyor. Biz kendi bilmemiz gerekenleri bilelim. Kendi bilmemiz gerekenleri bilmezsek ondan mesulüz. Mesele bu. Yani bilmemiz gerekenleri bilmezsek mesulüz, bildiğimiz halde yapmazsak mesulüz, yanlış yaparsak mesulüz, İnanmamız gerekenlere inanmazsak mesulüz, İnanmamız gerektiğinden fazla inanırsak mesulüz. İnanmamamız gerekenlere de inanırsak mesulüz. Dolayısıyla biz mesuliyetimizi yerine getirelim. Rabbim bizim bilmediğimiz hususta zaten bizi hesaba çekmeyecektir. Çünkü o Allah'lığını yapar da biz kulluğumuzu yapıyor muyuz? Mesele bu. Allah hepinizi Kur'an'ın kalbinde haşretsin.
Allah razı olsun hocam.
Rabbim adımlarınıza ecir yazsın.
Buraya sizi getiren niyetlerinizi cennetinizin tohumu etsin. O tohum cennet gibi sizin önünüzde bir yol açsın da ucu cennete çıksın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.